Merhaba arkadaşlar. Swing komponentlerinin çoğunu öğrendik. E, isterseniz bir uygulama yapalım şimdi. E, basit bir kumpir e, dükkanı olsun, kumpirci olsun. E, bu kumpir uygulamasında neler olsun arkadaşlar? Kullanıcının karşısına bir e, menü çıkartalım. E, tabii ki Swing'le, e, arayüzle. Bu menüde işte sade kumpir fiyatı yazsın. E, ve seçimli olarak e, kullanıcımız içine istediği, kumpirin içine istediği ekstra e, malzemeleri seçsin. Mesela zeytin olabilir, Rus salatası olabilir, işte sosis olabilir. <clears throat> Bunları kullanıcının seçimine göre seç, e, seçtirelim kullanıcıya, seçme imkanı verelim ve e, bir de porsiyon miktarı olsun. Mesela zeytin kaç porsiyon? Bir porsiyon mu, iki porsiyon mu? Hani az mı çok mu gibisinden. Orada da e, tabii ki burada kullanacağımız checkbox'lar kullanacağız. E, list box'lar, bu tarz şeyleri kullanarak arkadaşlar kullanıcımıza seçme imkanı verelim. E, hemen başlayalım isterseniz. Şimdi yeni bir proje oluşturacağım. File New Java Project diyorum. Ee, örnek e, uygulama kumpir satış. Tamam, kumpir satış projesi. <laughs> Zevkli bir proje arkadaşlar. Lezzetli. Şu seçili olmayacak, dikkat edin. Next deyin, finish deyin ve bitirin. Şimdi projem oluştu. Şimdi projemin içine Eclipse'de e, Swing kullanacağım ama Window Builder'la kullanacağım. Tabii öncelikle source'un altına bir paket oluşturacağım. New package diyorum. E, Kumpir P R J diyorum. Projemin ismi Kumpir P R J şeklinde e, paketimi, herhangi bir paket ismi yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. New diyorum. Şimdi benim <clears throat> ana bir, ana bir frame'im olacak. Ana frame'i seçmek için de e, bizim daha önce ben size anlatmıştım nasıl kurulacağını Window Builder'ı. Window Builder'ı kurmuştuk. Eklenti Eclipse'e eklemiştik. Window Builder'ı kullanarak çok hızlı bir şekilde arayüzümüzü geliştireceğiz. G U I'mizi. New'a gelip sağ tıklayın. <clears throat> Burada Other'ı seçeceksiniz. Burada bakın Window Builder geliyor. Window Builder'ı biz eklediğimiz için. Window Builder'dan Swing Designer. Swing Designer'dan JFrame'i seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. Burada bizim frame'imizin adı olacak arkadaşlar. Ben daha önceden de kullandım. Hep main frame, ana bir frame'im olacak. Bu ana frame'de yaptıracağım bu işleri. Ek frame'lerim olsaydı onlara da ek işte mesela işte bilmem ne seçme frame'i diye ek isimler verecektim ana frame'im dışındakilere. Ama ben ana frame'im bu olduğu için main frame diyorum. <clears throat> Main frame olduğunu hani göreyim diye kodlarımın arasında bir sürü class'lar olur yarın bir gün ileride çok fazla sayıda dosyalar olur. Karıştırmayayım diye. Ben bunları e, ne diyorum arkadaşlar? Main frame diyorum. Diğer şeyler aynen kalsın. Finish deyin. Evet, otomatik olarak Window Builder bana kodumu oluşturdu. Bakın design'a geldiğim zaman JFrame'im karşıma çıktı. Ben bu e, alanı biraz büyütüyorum. Büyük olmasını istiyorum. Biraz büyüttüm. E, resizable özelliğini false yapıyorum. Bakın bunların hepsini kolayca burada ayarladık. Save ettim. Şimdi <clears throat> e, source kodumda her şey benim için ayarlanmış durumda.
E, buralarda şu anda bir şey yapmama gerek yok. Tasarımıma direkt buradan kolay bir şekilde başlayabilirim arkadaşlar. Ben e, title vereceğim bir tane e, frame'ime. Şuradan şuradan e, title verebiliriz arkadaşlar frame'imize. Ne diyelim? Kumpir satış uygulaması. Tamam. Kumpir satış uygulaması. E, ismini de verdim. Şimdi e, buradan ben e, ikon da vere belirleyebilirim. E, bir ikon seçiyorum. Şuradan e, Absolute Path diyorum. Browse'dan e, ben C'den Test Pictures'ın içinden arkadaşlar burada Java'yı seçtim. Bakın, OK dedim. Java şeklinde benim ikonum da e, ortaya çıktı arkadaşlar. İkonu da bu şekilde değiştirebilirsiniz. <clears throat> Bu vesileyle ikon değiştirmesini hızlıca görmüş olduk. Şimdi e, frame'imin ikonunu da değiştirdim çok kolay bir şekilde. Hemen e, tasarıma başlayalım. Daha sonra güzelleştirmeleri yaparız. E, ayarlamaları, ince ayarları en son yapacağız. Şimdi ben e, ne istiyorum? E, kullanıcıya bir bilgi vereceğim önce. E, sade kumpir fiyatını bir göstermem gerekiyor. Onun için ben şuraya bir tane hemen label alıyorum. JLabel aldım. E, ha bu arada önce bunun bir layout'unu ayarlamam lazım. Default olarak arkadaşlar bu layout olarak e, ne geliyor? Şuna bak, şu label'dan çıkalım arkadaşlar tekrar. Şu Content Pane'e tıklayalım. Heh, Content Pane'e tıklayın şuradan. Şimdi Content Pane'e bakıyorsunuz. Bu layout'ları anlatmıştım. Layout dersinde detaylı bir şekilde anlattım size. Çok detaylı. Ee, burada ben Absolute Layout seçeceğim. Kendim istediğim gibi tasarımını yapayım diye. Absolute Layout seçtikten sonra artık içine komponentlerimi yerleştirebilirim. Hemen bir tane label'ım nerede benim? JLabel. Burada bir tane label aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ee, JLabel'ım bu şekilde. Ee, label'ıma hemen bunun bir şeylerini arkadaşlar, fontunu falan ayarlayalım. Şöyle tıklayın buraya. Ee, burada bir sürü font var. Font var. Buradan istediğinizi Georgia'yı seçiyorum. on iki seçiyorum. Hatta on dört seçeyim. Ee, bold italic seçiyorum. Bold seçeyim. Bold italic seçiyorum. OK diyorum. Şimdi bunun için arkadaşlar hemen bu text'i arkadaşlar yazalım. Kumpir büyük harfle yazalım. Kumpir e, kumpir store diyelim. Ya da kumpir e, efsane kumpir. Efsane e, şöyle yazalım. Efsane adı efsane kumpir olsun. Efsane kumpir kumpire hoş geldiniz.
Şöyle tamam. Hoş geldiniz. Böyle şey yapalım. Ama bu da şöyle yap, biraz büyütelim bunu. Biraz küçük oldu. Ee, gelin şuraya fontunu. Bakın fontunda bunu <clears throat> yirmi dört yapıyorum. Tamam. yirmi dört yapın. Ee, bakın bu şeyin Window Builder'ın güzellikleri bunlar arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde oluşturuyoruz. Hiç vakit kaybetmiyorsunuz. Foreground rengini değiştirin. Kırmızı yapın. Gördünüz mü? Ee, şimdi gelin e, bu şeyimizin background color'ını değiştirelim. Ee, bunu e, şeyimizin e, panelimizin arkadaşlar. E, panelimizin de e, rengini ne yapalım? Background'a gelin. Bunun rengi de böyle şuradan bakın Named Colors'a gelin. Named Colors'tan şöyle yumuşak bir renk seçelim. Çok fazla. Heh. Evet, güzel bir renk. Efsane Kumpir'e hoş geldiniz. Şimdi güzel. E, ben e, bunu oluştururum ama kullanıcıya bir bilgi vermek istiyorum. Label'a gelin. Tekrar Label'da yeni bir label oluşturun. E, sade kumpir. E, şöyle sade kumpir. Yani bu kesinlikle bir kumpir e, alacaksa öncelikle bir yani e, alabileceği kumpir şu anda yani bu en boş kumpir sade kumpir olabilir. Sade kumpir bunu alacak. E, bunun fiyatını yazalım şöyle parantez içinde. İşte sade kumpir alırsa on iki T L. Tamam mı? Bunu yazalım. Tabi bu da yine şöyle şu şekilde e, bunu bu şekilde koyabiliriz arkadaşlar. Sade kumpir on iki lira. Bunu kesinlikle alacak. E, kullanıcıya şimdi aşağıda seçimler yaptıracağız. Tamam mı? Aşağı seçimler yaptıracağız. Üzerine malzemelerini ekleteceğiz arkadaşlar. Bu komponentlerin de kullanımını öğreneceğiz. Şimdi seçimli olarak e, kullanıcı ister seçer ister seçmez. O yüzden ne kullanacağız? Yani hepsini de seçebilir, seçmeyebilir. Mesela zeytin, e, mesela zeytin, sosis, <clears throat> Rus salatası bunları seçebilir, seçmeyebilir. O yüzden checkbox kullanacağız arkadaşlar. Bakın J checkbox gelin. Burada J checkbox bir tane koyun. Buna e, checkbox e, ne diyelim? E, ilk olarak e, zeytin. Zeytin. Tamam, checkbox zeytin diyelim. E, bunun şeyde tekstini de zeytin yazın. Tamam. Birinciyi koyduk. İlk seçeneğimiz zeytin. E, bunun da background'unu böyle değiştirebiliriz. İstiyorsanız mesela bunun da background'unu bu şekilde aynı aynı yaptım bakın arkadaşlar. Aynı renk seçtim. Güzel gözüktü. Dolayısıyla ben bunu bir daha uğraşmamak için renk seçiminde kontrol C ile kopyaladım. kontrol V ile bakın şöyle yapıştırdım. Boş bir yere tıkladım. Tekrar kontrol V yaptım. Bakın. Tekrar yapıştırdım.
Ee, şöyle biraz sağa çekmek istiyorum. Tamam. Yeterli. Ee, bunları şimdi isimlerini değiştireceğim. C B zeytindi. C B zeytin bir yapmış. İstemiyorum. C B e, ne olacaktı? Rus salatası. Rus salatası. Ee, kimisi Amerikan salatası diyor. Kimisi Rus salatası diyor. C B zeytin ikiye gelin. Ee, buraya da sosis diyelim. Tamam mı? Bunu uzatabiliriz. Salam malam ekleyebiliriz. Uzatmıyorum. Ee, buradaki bizim amacımız bunların e, kullanımıyla ilgili bir örnek yapmak olduğu için. Zeytin. İkincinin ismini değiştireyim. Rus salatası yazın. Ee, niye? Şuna gelin. Tamam. Ee, ek malzemelerimizde şey yaptık. Yalnız arkadaşlar bunların da tabi parantez içinde e, fiyatı fiyatı ne kadar? Fiyatını yazmamız lazım. Mesela zeytin ek malzeme üç T L olsun. Tamam. Rus salatası biraz büyük olacak şimdi. Rus salatası ek malzeme dört T L olsun. Adedi tabii ki. Sosis ek malzeme adedi bunun da beş T L atıyorum. Arkadaşlar hiç düşünmeden direkt yazdım. beş T L olsun. Ee, ama şimdi burada sadece bunlar değil seçim, bir de porsiyon seçtireceğiz. Yani bir zeytinden az mı çok mu gibi. Yani normalde böyle olmayabilir ama biz burada komponentlerin kullanımını öğrenmek için, hani öyle komple bir uygulama yapmak için ben bunlara bir de sayılarını da seçtirmek istiyorum. Sayılarını seçtirmek için ne kullanacağım? Hatırlayın arkadaşlar. Burada bunu e, yani bir ya da iki porsiyon, maksimum iki porsiyon yapacağım. List box kullanabilirim arkadaşlar. Bakın şuraya gelin. List list list, e, list box ya da combo box kullanabilirim. Combo box benim işime daha yarıyor. Şöyle combo box daha uygun. Şöyle seçim yapabilirim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi combo box seçtiğim zaman şimdi ben bunları aslında combo box'ın içinde e, iki tane değer tutacağım. Bir, şimdi combo box'ın içinde e, bir veya iki. İki tane. Tamam. Bir veya iki. Bir default seçili geliyor. Şimdi çalıştıralım, görelim. Uygulamamızı çalıştıralım. Bakın bir default seçili geliyor. iki istersem seçiyorum. Şimdi aslında ben şey de yapabilirdim. Buraya sıfır koyardım. Hiç seçilme, yani zeytin sıfır derdim ama yani ben bilerek bunu bu şekilde yaptım. Hani bunun da kullanımını görün diye istedim size. Şimdi aynı şekilde diğerinde mesela combo box dedim ya. Kontrol C ile kopyalayın. Bir tane daha kopya. Bak bakın tam altın hizaya getirmeye çalışıyorum. Şöyle koydum. Bunu ayarlayalım daha sonra. Şöyle şöyle biraz bir dakika. Şöyle biraz şöyle yapalım.
Bunu şöyle e, ayarlayamadım. Siliyorum tekrar. Kontrol C, Kontrol V. Şöyle bunu buraya atayım. Bunu biraz şöyle bir dakika. Bunu biraz yukarı yukarı almak istiyorum. Şöyle. Heh. Çünkü çok birbirine yakın oldular. Şöyle biraz şöyle bunu da şöyle yukarı alacağım. Tamam. Şunu da şöyle yukarı alacağım. Çok yakın oldular birbirlerine. Şunu da az bir şey yukarı alsam fena olmaz. Evet. Şimdi bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Evet, güzel. Şimdi hizalı oldu. Bunun e, modeli de boş. Buna da aynı şekilde bir, iki diyorum. Ee, buna da aynı şekilde modeli adedi yani bir e, ve iki diyorum. Tamam. Burada da adedini seçtireceğiz. Tamam mı? Şuraya da toplam hesap, toplam ücreti de biz hesaplayacağız arkadaşlar. Kullanıcı bunları seçtikten sonra e, şurada bir tane buton yapalım. Butonların da kullanımını görelim. Şöyle butonu şöyle büyütüyorum. E, B T N new buton, B T N e, toplam. Tamam. Toplam hesapla. Ha, toplam hesapla adını verdim. E, toplam ücreti hesapla diye de tekstinde yazdırıyorum arkadaşlar butonuma. Tamam. Buraya gelelim. Bunun da fontunu değiştirelim. Gelin fontunu. Yine aynı şekilde Georgia on dört yapalım. Bold olsun bu da. Tamam. Ee, bunu yaptıktan sonra save edelim. Daha sonra hemen şimdi e, ücrette şu altta da ücret yazsın. E, bunun da içinde bir label kullanacağım. E, kullanacağım label'da şöyle şöyle label e, toplam ücret <clears throat> diye yazsın. Tabii ki e, bunun da şimdi bunun da aynı şekilde fontunu değiştirebiliriz şuradan. E, yine aynı şekilde bütün fontlar aynı olsun. E, Georgia Bold Italic on dört şeklinde toplam ücreti buraya göster gösterelim arkadaşlar. Şuraya da boş bir tane label atacağız şimdi. Bunun aynısını kopyalayın. Yapıştırın. Heh. Şöyle koyun.
Şimdi burada bizim hesapladıklarımız, hesaplama sonucu burada gösterecek. Bu label'ı hesaplama olarak ismini değiştirin. Label e, toplam deyin buna. Tamam. Buna göstereceğiz. Bunun textini arkadaşlar ilk olarak sıfır e, yazacağız. Şu an için sıfır ilk başta. Biraz da küçültelim şöyle. <clears throat> Tamam. Ee, daha sonra bundan yine bir kopya daha. E, şu büyük olmuş biraz. Şunu küçülttüm. Heh, bu. Şimdi şu sıfırı kopyalıyorum. Şuraya da şöyle e, burada da textini de T L diye de para birimimizi de yazmış olalım. Şunun da arkadaşlar e, madem onları değiştirdik, bunları da değiştirelim güzel gözükmesi açısından. Bunu da aynı şekilde Georgia e, diyelim. Bold diyelim. İtalik yapmayalım bunu. on dört diyelim sadece. Tamam. Bu şekilde <clears throat> save ettim hepsini. Evet. Ana ekranımı oluşturdum. <clears throat> Şimdi şuraya da bir kumpir resmi bulalım internetten. E, ve buraya koyabiliriz arkadaşlar. İsterseniz bir tane de öyle yapalım. Daha önceki derste size öğretmiştim bir ikon nasıl kullanacağız, nasıl koyabiliriz diye. E, basit bir herhangi bir buton alıp buraya buton koyabilirsiniz. Butonun arkadaşlar e, textini siliyorum. Diğer özelliklerini de siz e, kapatabilirsiniz. E, bu bir, bir, bir butona bir e, ikon koyup görsel olarak bizim görüntülenmesini sağlayabiliriz. Şöyle yapalım isterseniz. E, bir tane buton e, aldım. Buradan butonun e, ikon kısmını tıklıyorum. E, Absolute Path diyorum. Buradan seçiyorum arkadaşlar. Benim kumpir. Bir tane internetten indirdiğimiz kumpir resmi var. Aç diyorum. OK diyorum. Tamam. Kumpir resmini gayet güzel bir şekilde arkadaşlar butonuma içine üstüne koydu. Hatta şöyle çok da büyütmeyelim. Ne kadarsa resim o kadar. Evet. Şöyle. Evet. E, bu da kumpir resmi şeklinde hani e, sağ tarafta da dursun. Güzel bir yani menü yapmak açısından. Bu şekilde de resmimizi koyabiliriz. <clears throat> Şimdi ben geriye e, kalan hesaplama işleri kalıyor arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz şekilde kontrolle düğmeye bastığı zaman yapacağım. Diğer e, derslerden farklı olarak e, ek bir size e, şey olacak bu. Düğmeye bastığım zaman hesaplamaları yapacağım ve buraya toplam ücreti yazdıracağım. Diğer derslerde seçtiği anda hesaplatıyordu. Ben şu anda toplam ücreti hesapla butonuna bastığı zaman hesaplatacağım. Bu şekilde de yapabileceğimizi amacım sizlere göstermek. Şimdi e, burada toplam ücreti hesapla bastığım zaman ne yapmam gerekiyor benim? Önce bir algoritma düşünelim. Öncelikle buna bakacak. Tamam. Yani C B Zeytin seçili mi? Seçili ise toplam ücret diye bir, önceki bir toplam ücret diye bir değişken tutacağım. Daha sonra toplam ücret sıfır olacak ilk başta. C B e, Pardon, toplam ücret on iki olacak. Bir kere sade kumpir kesinlikle aldığını düşüneceğim ben kişinin. Tamam mı? on iki olacak. Eğer C B zeytin şu C B zeytin seçili ise on ikiye on iki artı deyip buradaki sayıyı alıp buradaki combo box'ta, bu arada combo box diye kalmış. C combo box e, bunlara zeytin diyelim. Combo box zeytin, hepsinin ismini düzeltelim. Combo box Rus salatası diyelim. Bunun bunların isimlerini düzeltin arkadaşlar. Combo box e, sosis diyelim. Tamam. Heh. Şimdi e, seçili ise buradaki sayıyı alıp üç ile çarpıp toplama ekleyeceğim. Rus salatası seçili ise buradaki sayıyı alıp dört ile çarpıp ekleyeceğim on ikiye e, ve toplama daha doğrusu, çünkü zeytine de baktık. E, sosis bu seçili ise de buradaki sayıyı alıp toplama işte e, beş çarpı şu kaçsa işte bir ya da iki ise onu ekleyeceğim. Seçili ise. Seçili değilse hiçbir şey yapmayacağım. <clears throat> Dolayısıyla ne yapıyorum? Toplam ücreti hesaplaya çift tıklıyorum. Toplam ücreti hesapla butonum burada geldi. Şimdi bu action arkadaşlar performed geliyor. Şimdi bunun içinde hesaplamalarımı yapıştıracağım arkadaşlar. Ben e, butona tıkladığım zaman bütün hesaplamalarımı burada yapacak. E, öncelikle bir toplam diye bir şey tutmam lazım. Toplam ücret diye şuraya geleyim. E, buraya yazın. Private int toplam eşittir. Ne dedik? İlk başta bütün e, on iki olacak ücret. Çünkü sade kumpir zaten almak zorunda, mecbur. E, sade kumpir hepsinin içinde oluyor. Sade kumpir olmadan diğerleri olmuyor. Dolayısıyla toplam ücretim ilk başta on iki. Şimdi on ikinin üzerine ekleyerek gideceğim. <clears throat> İlk olarak e, zeytine bakacağım. E, şimdi if C B zeytin, tamam, C B zeytin is selected seçildiyse, C B zeytin seçildiyse, şimdi buradaki if'in içine giriyorum. Tamam mı? If'in içinde ne yapacağım ben? Şuraya gelelim. Combo box zeytin içindeki value'yu alıp üç ile çarpacağım. Yani onu da toplam ekleyeceğim. Toplam eşittir toplam artı e, buradaki şey almamız gerekiyor. Tabii şimdi bakın bu böyle pat diye böyle çıkarsa hocam benim şeyim kayboldu demeyin. Geri gelin. Bu neden? Burada hatalı ben. Burada kodda hata varken design'e bastığım için. Burayı commentleyin. Tamam mı? Design'e basın. Gelecektir design'ınız. Şimdi bunun adı neydi? Combo box zeytin. Heh. Şimdi gelin tekrar. Neredeydik biz? Neredeydik? Heh. Şuraya gelin. Combo box zeytin. Şimdi neydi? Combo e, box zeytin nokta get selected item ile içindeki değeri ararım. Ama bu değer object. Bakın bu obje döndürüyor. <coughs> Bakın. Bu obje döndürüyor arkadaşlar. Ben bunu string'e çevirmem lazım. Bu gelen şeyi string'e çevirmem lazım. Ee, bunu ben string'e nasıl çeviririm? String to string diyerek bunu string'e çeviririm. Ama string değil, ben integer istiyorum. Integer'a yani toplam e, şu değer bir string. Buradaki değer toplam artı e, bir integer olması lazım. Ta onu üç ile çarpacağız yani daha. Dolayısıyla bu integer'ı da çevirmek için integer'ın integer parse int diye bir metodu var. Buraya gelip parse int diyorum. Parantez içine aldığım zaman integer'ı çevirmiş durumdayım. Yani seçilen değeri aldım. Bunu da üç ile çarpmak kalıyor son olarak bana ve toplamı hesapladım arkadaşlar. Şimdi save ettim. Çalıştırdım. Geldi. Ee, bir tane seçeyim. on beş. Güzel. İki tane seçsem yirmi bir. Neden yirmi bir? Ee, ha. Her basışta arkadaşlar toplam ücreti, evet. Hatamız bu. E, hatamız bu. Toplam eşittir. Başta on iki vermeyeceğiz. E, bakın hatamızı da bulduk. Baştan on iki vermeyeceğiz. Baştan sıfır vereceğiz. Şöyle yapacağız. Baştan sıfır vereceğiz. <clears throat> Buraya sıfır vereceğiz arkadaşlar. Her seferinde çünkü yanlış hesaplıyor bu sefer. E, her butona bastığımda on iki, e, şöyle diyelim. Butona bastığımda şurada toplam eşittir on iki olsun. Yoksa toplam kalıyor yani, silinmiyor. Toplam on iki olsun. Ondan sonra e, artırsın. Tamam mı? Tekrar çalıştırdım. Çalıştı. Şimdi bir tane seçtim. on beş. İki tane seçtim. Ne olacak? on sekiz olacak değil mi? Ee, seçimi kaldırdım. on iki. Harika. Tamam. Çalıştığını gördük ilk başta. Diğerlerini de buna göre yapabiliriz dolayısıyla. Bundan sonrası basit. If C B zeytin is selected. Kopyalayın arkadaşlar bu kodunuzu. Ee, şuraya if C B zeytin değil neydi o? C B sosis is selected. E, combo box. Şuraya sadece bakın, burada güzel isim vermenin faydaları. Sadece şuradaki metinleri değiştiriyorsunuz. Sosis yazıyorsunuz. Sosisin fiyatını da tabii ki hatırlayın bir. Sosis beşmiş, Rus salatası dörtmüş. Tamam mı? Sosis beş, Rus salatası dört. Gelin buraya. Sosis beş ile çarpacaksınız adedini. Ee, Rus salatasını da dört ile çarpacaksınız. Rus salatasını şuraya da C B Rus salatası is selected. Combo box Rus salatası get selected. Bu da dörttü fiyatı. Hatırlayın bunu da. Tamam. Bu şekilde de toplamı ne yapıyoruz? Yazdırıyoruz. Harika. İşte bu kadar. Şimdi gelin bir kontrol edelim. Çalıştıralım.
Arkadaşlar şeyi güzel oturttuktan sonra e, kolay oluyor. Yani e, ilk bir mantığınızı güzel oturtun. Şimdi zeytin istiyorum bir tane. İki tane de sosis isteyeceğim. Yani on lira bu. on üç lira bu. on iki de o yirmi beş olması lazım. Harika. Bir, bir de Rus salatası isteyeceğim. Vazgeçtim. Bir tane de Rus dört daha yirmi dokuz olması lazım. Fikrimi değiştirdim. Zeytin istemeyeceğim. üç çıkar yirmi altı olması lazım. Fikrimi değiştirdim. Zeytinden iki tane isteyeceğim. altı daha otuz iki olması lazım. Harika. Hiçbirini istemeyeceğim. Seçimleri kaldırdım. on iki lira. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, mantığı bir kere oturttuktan sonra yapmanız kolay. G U I komponentlarıyla da güzel bir uygulama yapmış olduk. E, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.